Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. E, Temmuz ayı e, tabii ki tabak fallarınızı yapıyorum. Başak Burcu bakalım neler söyleyeceğim. Evet, Başak Burcu, miden veya safra kesenin çok ağrıdığı, biraz da böbreklerine dikkat etmen lazım. Özellikle sol böbreğin ağrıyor olabilir arkadaşlar. E, sağ da olabilir ama sol gibi geliyor bana. Bunlara biraz dikkatli olman gerekiyor. Yemene içmene özellikle çok dikkatli ol diyor. Evet, bugünlerde enerjinin çok yüksek olacağı bir süreçten geçiyorsun. Artık enerjinin çok yüksekliği, e, auranın çok yükseldiği, kendini çok e, yükseldiğin bir süreç olabilir. Hayatında bir enerji patlaması yaşayabilirsin. O yüzden özellikle dikkat et dedi. Evet, çevrene de biraz dikkatli olman gerek burada. Çevrendeki insanların özellikle bu konuyla ilgili, senin hayatınla ilgili çok fazlasıyla böyle e, ne bileyim oyunlar oynana dönenebilir. Biraz bunlara da dikkatli ol ama çok kimsenin hiçbir şey yapamayacağını düşünüyorum. Tam tersine sen bu oyunları tersine çevireceğin ve kendin kendi lehine çevirip ve bu konuyla ilgili bir şifalanman da gözüküyor diyebilirim. Evet, şifalı bir süreç. Belki sağlık konusunda çok uğraşacağım bir süreç olabilir. Kendi sağlığın ve ailendeki birilerinin sağlığı olabilir. Biraz seni bu konular biraz uğraştıracak ama şifayı da bulacaksın diyor. Yani uğraştığın şey boşuna uğraşmayacaksın diyebilirim. Evet, bakalım. Ben burada özellikle yani buradaki durum şöyle bir şey. Belki ilahinin sana bir lütfu olacak. İlahinin sana verdiği bir e, ne bileyim bir mucize olabilir. İlahinin sana e, bu dönemde belki de e, ya kutlanan bir kadın olabilirsin. Kutlanan e, yani sevindire, sevinebilirsin gibi gözüküyorsun. Bu konuda diyor ki sana sunulacak bir mucizeyle cesaretli ol ve bu mucizeyi al. Zaten enerjin yüksek bu konuda, e, avran çok yüksek, çok fazla enerjiye çekecek insanların olduğu kadar enerjine sen de çok insanları kendine çekebiliyorsun diyor. Kendini çok burada ispatladın, güzel bir cesareti gösterdin, cesaret ettin, yapamama e, yani yapamaz edemez denilen şeyleri yapabiliyorsun artık diyor. Kırdın onu diyor ve başardın diyor. Başarı yani elde ettin. Bir işte o başarı olabilir. Bir yaptığın bir şeyi sonucu güzel olabilir. Başardın diyor. Yani burada evet başardın yani. Bunu yapabilir miydim ve başardın diyor. Burada takdir e, toplama zamanı, takdir edilme zamanı. Yani belki çok korkuyordun. Yani nasıl olacak, nasıl olmayacak dediğin şeylerde büyük bir başarı elde ettin diyor. Başardın yani kısacası. Bir şeyi başardın, bir işi başardın, yapmak istediğini yaptın. Veya bir neyle uğraş, neyle ilgili yarım yarım kalmış durumların her neyse başardın diyor burada. Artık bir başarı.
Evet, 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 evet. Evet. Korkuları salıverdin. Korkuları kendinden uzaklaştırdın. Korkularından belki uzaklaştın. Ee, belki birilerine salıverdin, bıraktın. Artık herkes gitmek istediği yere gitsin. Artık ne olursa olsun. E, ya da hayatında e, gerçekten çıkması gereken insanları salıvereceksin. Çıkması gereken insanlar bu dönemde hayatından çıkacak. Eleyebilirsin. Yani bir eleme yapabilirsin. Elekten geçirebilirsin. Süzgeçten geçireceksin. Biraz eleme yapacaksın. Evet, bu yolda seninle yürüyecek insanlar varsa var, yoksa yok gibi olacak. Yani onlara bir e, bir yol belirleyeceksin, bir sınır belirleyeceksin. Evet ve bu durumda birilerinin hoşuna gitmeyecek bu durum. Senin böyle yapman. Biraz burada tartışma yaşayabilirsin ve bu tartışma bazı kişiler bu işte tartışma konusunda gidebilir, hayatından çıkabilir. Bazıları da gerçekten burada seninle devam etmek isteyebilir. Senin fikrine, kararına saygı göstermeyen insanlar olabilir. Burada tamamıyla e, yanlış anlaşma olabilir. Bu konuda da birileri hayatından gidiyor. Az ve öz olsun diyeceğin, belki de biraz kafanı dinlemek, huzurlu olmak isteyeceğin bir süreç olacak. Bir sıkıntın var yani bakın çok kara duruyor orası. İç dünyanda bir sıkıntı var. Yani G harfi, C harfi ile ilgili olabilir. Canını sıkan bir durumla ilgili olabilir. Sağlıkla ilgili olabilir ki özellikle sağlıkla çok fazla diyor burada. Ne kadar da şifalansan yani hani şifa ile ilgili <clears throat> arasan da bugünlerde biraz stresten uzak dur. Belki de biraz <clears throat> stres midene vuruyor olabilir. Midende bir rahatsızlık olabilir. Özellikle safra kese ve mide. Sol böbreği de söylemiştim ki yani böbreklerinde diyelim illa sağ solda demeyelim yine. Bunlara çok dikkat et. Stres, stres uzak. Stresten aşırı derecede uzak dur. Yani özellikle bunu söylüyor ee, Başak Burcu falan. Yani anlatabildim mi? Sağlık sorunların artık e, tamamıyla e, baş gösteriyor. Yani sağlık sorun, sağlığından oluyorsun. Lütfen bunu yapma diyoruz. Aşırı stres sana iyi gelmiyor. Biraz da çevrene karşı, belki de bu yaşadıklarına karşı biraz cömert ol. Hani ne bileyim ver yani biraz verici ol. Yani anlatabildim mi? E, hep alıcı değil. Bir şey, bu sıkıntılardan kurtulmak için bir sadaka ver. İşte bir senin ne bileyim e, bu durumlarından kurtulmak için, bu sağlık sorunlarından kurtulmak için bir, biraz sadaka da ver. Belki iyi de gelebilir. Anlatabildim mi? Kiminin duası, kiminin parası demişler. Sana iyi gelebilir. Bir sorunundan çözü, sorunun çözülebilir. Bir derdine birinin ilaç olursun, o, o, onun duası da sana, sana ilaç olur gibisinden. Anladın mı demek istediğimi?
Yani illa çok veya az değil ama birilerini sevindirirsin, sen de sevinirsin. Hele ki böyle durumda, anladın. Bunu da yapmayı unutma. Ne kadar doğaya, sana, çevreye, yol bilim dışarıda geçen bir hayvanı da besleyebilirsin. E, sen birine yardım edersin. Elbet devran döner, enerji döner. O hiç ummadığın bir yerde senin e, hayrına olur. Biz çaresiz kaldığın yerde çare bulmuş olursun. Bir derdine ilaç olur. Anlatabiliyor muyum? Sen birinin ilaç olursun. Senin de derdine bir ilaç olunacak bir çare bulunur gibi, bunu unutma diyor burada ki falan özellikle Temmuz ayında biraz daha e, cömert, biraz daha e, merhametli, biraz daha verici, biraz daha e, ihtiyacı olan birilerine verici, memnuniyet içten ama. Hani verdiğinde hayır olsun. Kalkıp daha sonra da işte efendim şuna şunu yaptım, buna bunu yaptım. Ay şu şöyle oldu, böyle oldu dediğin an hiçbir şeyin kıymeti olmaz. Gönülden yap, az yap, gönülden yap. Anladın demek istedim. Evet. Burada biraz daha hani şöyle söylemek istiyorum. Evet, yapmak istediklerini, özellikle bu yapmak istediklerin konularında istikrarlı ol, kararlı ol. Ve bu yolda yürü, yürürken zorluklar karşısında da e, pes etme yani diyor bu konuyla ilgili vazgeçme özellikle. Evet. E, burada bir toplu bir para gelecekmiş gibi gözüküyor. Yani çok da değil, az da değil ama bir para e, gelecek bir yerden diyor. Bir parayla ilgili bir gündemin olacağını gösteriyor, söyleyebilirim. Evet, başka. Böyle mantar şeklinde, e, mantar çok çabuk büyür, büyüyen hayvan ve her yerde büyüyor genellikle. Ani gelişen olaylar veya ani gelişen sürprizler, ani gelişen mucizeler olabilir. E, aniden önünden çıkan nasipler olabilir dedi. Bunlara da hazırlıklı ol, e, söyleyebilirim. Evet. Bu da seni tabii ki işte ne yapar? Hoşan gidecek tabii ki. Mutlu hissettirecek kendini işte. Evet, bir konuyla ilgili özellikle bir araştırıyorsun, bakıyorsun arkasını öne, çok dikkatli oluyorsun ve artık bununla ilgili güzel bir dönüş alacaksın gibi gözüküyor Başak Burcu. Evet.
Biraz düşüncelisin ve burada ayağını bir yere koyup böyle dizine doğru ayağını topluyorsun. Bir düşüncelisin ama bu düşünceli olman yani bir şey, yani bir hayatınla ilgili ya da eline geçecek bir kağıt olabilir, başka bir şey olabilir. Ayağını böyle koyarak ona dikkatli bir şekilde okuyorsun, bakıyorsun ya da telefonuna bakıyorsun gibi böyle yaslanıyorsun. Ayağını böyle koyuyorsun gibi gözüküyor. Evet, bugünlerde canını sıkan şeylerin senin için aslında boş olduğunun farkına varacaksın gibi geliyor bana. Gerçekten boş. Yani ben bu kadar hani boşmuş yani bu kadar ne kadar büyütmüşüm gözümde. <laughs> Kendimi kendime zarar vermiş gibi bir durum. Boş olduğunu fark edeceksin gibi gözüküyor. Özellikle G ve C harfleri gibi C yolculuğu da gösterir, bir çaresiz bir durum karşısında ne yapacağını bilmemezliği de gösterirken G genellikle gergin bir durumdan gergin hissedebilirsin ki stres sana zaten çok yasaktı. Gerginlikten uzak dur. Güvensizlik yaşayabilirsin ki güvensizlikten de uzak dur. Kendine önce güven ki ondan sonra da başkalarına yavaş yavaş güvenmeyi öğrenebilesin. Öğrenesin veya güven sorunu yaşıyorsan özellikle bu konuda bunu da biraz daha işte yavaş yavaş iyileştirmeye çalışacaksın gibi gözüküyor. E, yine burada baktığımda e, gelgitli olan durumlar karşısındaki özellikle yine sağlık vurguluyor. Bunlara çok çok ihmal etme dedi. Özellikle üzerinde dur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.